Beat by Avdan Müzik. Damara devam, rapinde feryat. Tabii ya. Stüdyo Exdacy, X Production, gönüllerin adamı. Damara devam. Yeniden, yeniden.
Yüreğim yanıyor derinden, ayrılık ölümden zor beter. Ne hayaller kurdum seninle, yalan oldu tüm hayaller.
Hayallerim sende güzeldi benim, sıcak bir yuvaydı benim temennim. Boş bir klasör içinde resimlerin, gecelerini gündüz eden de benim. Sahip çıkmadın sen aşkımıza, gün gelir hesaplaşırız unutma. Düşmez kalkmaz bir Allah oysa, feryat ne olur dön dersin bana. Ama ben eski ben miyim ki bilmem, kanayan bu yarama melhem ol demem. Kalemim battı bugün damarlara, kanla yazıldı lan bak bu parça. Uyku benim bedenimi terk etti, kalem ele düştü yine 4.30'da. Biraz olsun sen de beni anla, yaşattıklarını yaşaman tadında. Haklısın tamam ben bir rapçiyim, sen beni ben olduğum için sevmedin. Senin amacın menfaatti güzelim, doğru sevenin yüzü gülmez hemşerim. Ne 4.30'lar gördü bu feryat, ama hepsini Rabbim biliyor benim. Ben ağlayarak seni şikayet ettim, nasıl olsa helallik almaya geleceksin. Ama ben eski ben miyim bilemem, kanayan bu yarama melhem ol demem. Kalemim bugün battı damarlarıma, kanla yazıldı bak bu parçada. Uyku benim bedenimi terk etti, kalem ele düştü yine 4.30'da. Yeter artık lan, yeter yeter, ben de gülmek istiyorum annem. Kaderimden çok çektim lan ben, sendin beni feryada teşvik eden. Dilerim senin de yüzün gülmesin, gözünden yaşların eksilmesin. Ele güne beni rezil ettin bilesin, artık onu bana kimse sormasın kardeşim.
Yalan oldu şimdi sevdalar, bu aşkta zararım var zarar. Alacaklıyım yar senden, yalan oldu tüm hayaller. Yüreğim yanıyor derinden, ayrılık ölümden zor beter. Ne hayaller kurdum seninle, yalan oldu tüm hayaller.
En garibi de neydi bilir misin yar? Bir nefes kadar yakınken bana, bir o kadar da yıldızlar kadar uzak kaldın bana. Benim bu aşktan alacağım var, benim bu sevdadan alacağım var.